Evet, trafik parka geldik. Hifa ve Oğuz Kağan araba kullanıyorlar. Yavaş, evet çarpıyordu Oğuz Kağan. Evet, Hifa abisinden ayrılıyordu. Oğuz Kağan yakaladı kardeşini. Evet. Evet, devam ediyorlar. Oğuz Kağan şimdi durdu, bekliyor. Evet anneciğim, devam et.
Baba o geri gidiyor, buraya gidiyor.
Gel anneciğim. Hadi gel. Evet, Hifa abisini geçti.
Yürü yürü yürü. Hadi kapatıyorum.
Evet, Oğuz Kağan da kardeşine yetişiyor. Evet. Evet, yetişti bile. Evet, Hifa'nın önüne çıktık. Hifa. Evet, geliyor. Güzel mi anneciğim? Güzel mi?
Evet.
Çok güzel değil mi? Evet, Oğuz Kağan da geliyor. Oğuz Kağan sakın beni ezme, tamam mı? Evet. Harikasın. Evet, Oğuz Kağan'ı yine yakaladık. Oğuz Kağan burada. Evet, bakalım. Devam et bakalım Oğuz Kağan. Evet, Oğuz Kağan ve Hifa'yı yakalamaya çalışıyorum ama hızlarına yetişemiyorum maalesef. Bakalım neredeler? Evet, Oğuz Kağan burada.
Baba ışıklar yanmıyor bak.
Bakalım Hifa nerelerde? Hifa'ya da bakalım. Evet, Hifa da burada. Hifa. Güzel mi anneciğim? Güzel mi kızım? Çok güzel değil mi? Evet, aferin benim kızıma, çok güzel sürüyor. Abisi daha hızlı gidiyor. Evet. Hifa da yetişiyor abisine. Evet, biz öbür yoldan karşılayalım onları. Ve Oğuz Kağan'ı yakaladım. Evet, öbür yola geçti. Öbür yoldan yakalayacağız Oğuz Kağan'ı. Bakalım. Neredeymiş? Evet, yakaladık.
Oğuz Kağan'ı yakaladık.
Işık yanmıyor anne.
Olabilir. Bugün yanmayabilir. Sen yine de dikkatli sür, tamam mı? Evet, buradan da bir Hifa geliyor. Hifa! Sakın beni ezme, tamam mı? Sakın beni ezme, tamam mı? Eyvah! Abisiyle çarpışıyorlardı neredeyse.
Tekerleğim patladı.
Eyvah!
Anne, betona çarptım, tekerleğim patladı.
Eyvah, eyvah. Eyvah, beni ezeceksin, beni ezeceksin, eyvah. Beni ezecektiniz be. Eyvah, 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 eyvah. Beni ezmeye çalışıyorlar. Eyvah, kaza yaptılar. Bir bakalım bakalım. Çabuk yetişelim. Evet, Oğuz Kağan hız yapmış durumda. Evet. Harikasın. Hifa'yı karşılayalım mı öbür taraftan? Hadi karşılayalım. Böyle geçelim. Evet, Hifa burada. Karşıdan çok güzel bir kız geliyormuş. Hifa. Kızım.
Anne!
Efendim.
Benim montum tekerlekleri değiyor hep.
Biraz daha toparla. İstersen montunu çıkartabiliriz anneciğim.
Anne, tamam.
Babana ver montunu anneciğim. Evet, Oğuz Kağan montunu çıkartsın. Evet, montumuzu çıkarttık ve devam ediyoruz. Evet.
Tekerlek patladı.
Evet. Oğuz Kağan'ın tekerleği patlamış. Evet, acil yardım lazım. Oh.
Ben şişirdim.
Hani? Nasıl şişirdin?
Pompa vardı arabada.
Nasıl şişirdin? Göster bakalım.
İşte al pompa.
Oh. Şişirmiş ve devam ediyor. Aferin size. Hoşça kalın. Görüşürüz.